Bir önceki dersimizde olduğu gibi bu dersimizde de yine divani hatla bir belge okuyacağız. Önceki dersimizde eğer takip ettiyseniz arkadaşlar, isimsiz ya da herhangi bir yer belirtmeden bir belge okumuştuk. Metin olarak aynı, sadece burada yer belirtilmiş. Hemen okumaya başlayalım. Tabi bunun yazısı biraz daha net değil, onu da ifade edelim. Evet, 1000, şurası 332 ve 33 seneleri harbinde. Evet, 1332 ve 33, şurası elif vav harfi 30, şurası Tu ve Z 33, elif vav Ç harfi şurası arkadaşlar, noktası alta şurada. Seneleri harbinde. Bu zaten matbu bir metin gibi bu şekilde yazılmış. Şu kısım daha sonra elle doldurulmuş. Sadece şu kısım. Diğerleri genelde bu harp madalyalarında standart bir metin arkadaşlar. Ne yazıyor burada? Çanakkale Darul Harbi'nde. Evet, Çanakkale Darul Harbi'nde Anafartalarda şecaat ve gayret. Şecaat ve gayret. Yani eğer arşive ilk defa başlayan kardeşlerimiz varsa onların bir süre ne yapması lazım? Bu belgelere sıkça ve uzun bir müddet bakmaları gerekiyor. Yani ilk defa baktığınızda belki harfleri seçmede zorlanabilirsiniz. Hatta bu harf nerede diyebilirsiniz. Tabii bunun tek çözme yöntemi bu belgelere çokça bakmanız, gözlerinizin bu metinlere aşina olması. Hem divani hat, hem rik'a hat, hem talik hat en çok kullanılan hatlar arkadaşlar. Keza nesih daha çok sık bakmanız gerekiyor ki gözleriniz aşina olsun. Bakmadan aşinalık asla mümkün değildir diyoruz ve devam edelim. Evet, göstermiş, şurası göstermiş olduğundan, evet, göstermiş olduğundan, evet, göstermiş olduğundan Dolayı, şurası dolayı. Tamlama biraz uzun. Misafirimiz de geldi.
Benim için yiyecek bir şeyler getirsene.
Tamam babacığım. Git. Evet. Acıkmış kızımız. Evet. Devam edeyim, hemen bitirelim. Evet. Namı Akdesi Hümayunu Hazreti Padişahiye. Namı Akdesi Hümayunu Hazreti Padişahiye olarak sana harp madalyası verildi. Verildi şurada. Bundan böyle dahi herhalde kanun dairesinde ifayı hüsnü hizmetle, evet, ifayı hüsnü hizmetle iktisabı feyz ve memduhiyete sa'yü gayret eyleyesin. Bir önceki dersi daha yavaş okuduk. Lütfen bundan önceki dersimizi takip edin. Zira metin aynı metin, sadece şu kısım orada yoktu. Çanakkale Darü Harbi'nde Anadolu'da şecaat ve gayret cümlesi yoktu. Bu sonradan ilave edilmiş. Tabi bunun gibi binlerce o zaman askerimize, muhtemelen başarı gösteren askerimize bu madalyalardan verilmiş. Bu sadece belgesi, bir de yanında tabi fiziki olarak bir madalya verilmiş. Bunun da örnekleri internete bakarsak görebiliyoruz. Burada da şurası pençe arkadaşlar. O dönemin Harbiye Nazırı olan Enver'in belgelerde kullandığı bir pençe. Artık neyi temsilen yaptıysa bilemiyorum. Burada da arkadaşlar Harbiye Nazırı Enver yazıyor. Evet arkadaşlar, YouTube'da Zafer Şık kanalında Osmanlıca belge okumalarında bu dersimiz böyleydi. İnşallah istifadeli olmuştur. Başka bir derste yine görüşürüz. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.